Merhaba arkadaşlar. Şimdi Excel dosyamızda hazırladığımız bir çalışmayı yazdırırken yazıcıda sayfaya nasıl sığdırırız onu göstereceğim. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi şurada bir Excel dosyamız var. Bir çalışmamız var. 1'den 13'e kadar şöyle bir sıraladım. Karışık bir sayı sıralaması var burada. Şimdi bunu yazdır diyeceğim arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar olan kısmı yazdır diyeceğim. Şunu biraz aşağı çekeyim. Dosya yazdır diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1'den 9'a kadar olan kısmı alabildi ancak. Yani biz sayfamız normalde 1'den 13'e kadar gördüğünüz gibi şuraya kadar olması gerekirken yazıcıda sadece şuraya kadar alıyor. Sayfayı tam sığdıramadık. Yazıcı sadece burayı dikkate alıp burayı yazdıracak. Eğer böyle yaparsak. Şimdi bunu nasıl sayfaya sığdıracağız onu göstereceğim. Yani 1'den 9'a kadar olan kısım değil de 1'den 13'e kadar olan kısmı kapsayacak şekilde nasıl yazdırırız onu göstereceğim. Şimdi şu alanımızı seçiyoruz. Şöyle. Daha sonra şurada sayfa sonu ön izleme sekmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu mavi yukarıdan aşağı doğru kesik çizgilerle inen mavi çizgi şuradan şuraya kadar olan kısmın yazılacağını gösteriyor. Yani bu mavi çizginin sağ tarafında kalan kısmın yazdırılamayacağını gösteriyor. Ancak ikinci sayfada yazdırılabileceğini gösteriyor. Şu sayfa 1, şu kısım. Şurası da ikinci bir A4 kağıdıyla çıkarabileceğimiz ikinci sayfa olarak çıkacak. Şimdi şu mavi çizgiyi tutuyorum. İmlecin sol tuşuna basarak şöyle seçiyorum. 13'ün arkasına kadar getiriyorum. Şimdi bütün sayfayı seçti arkadaşlar. Şimdi yazıcıdan çıkardığımız zaman 1'den 13'e kadar olan kısmın tamamı tek bir sayfada yazdırılacak. Şimdi yukarıdan dosya yazdır diyorum. Gördüğünüz gibi 1'den başladı. 13'e kadar buraya kadar aldı. Biraz önce nasıl yapıyordu? 1'den 9'a kadar olan kısmı yazdırabiliyorduk ancak. Şimdi ise sayfanın tamamını yazdırabiliyoruz. Nasıl yaptık bunu? Geri dönersek şuradan şu altta 3 tane kutucuk var gördüğünüz gibi. Burada sayfa sonu ön izleme adlı kutucuğa basıyoruz. Ardından buradan tutup sağa doğru çektik. Yani yazdırılacak alanı biz belirledik. Bu çok işe yarayan bir yöntem. Gerçekten de çok önemli. Yani bilmeyen için çok çok önemli. Çok işe yarayan bir yöntem. Yani yazıdan tasarruf olsun, kağıttan tasarruf olsun. Bir çalışmamızı tek bir sayfada çıkarmamız için diğer türlü çok uğraşmamız gerekiyor. Burada çok basit bir şekilde sayfa sonu ön izleme diyerek sayfaya sığdırarak yaptık. Anlamayan arkadaşlar varsa yoruma yazabilirler. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum.